Madden.
Delirtmek.
Madden.
It maddens me to see how unfairly him has been treated.
It maddens me to see how unfairly him has been treated.
Ona ne kadar haksızlık yapıldığını görmek beni delirtiyor.
Magnetize.
Mıknatıslanmak.
Magnetize.
A compass is really a magnetized needle.
A compass is really a magnetized needle.
Pusula aslında mıknatıslanmış bir iğnedir.
Magnify.
Büyütmek, yakından bakmak, abartmak.
Magnify.
Although our skin looks smooth, when magnified it is full of bumps and holes.
Although our skin looks smooth, when magnified it is full of bumps and holes.
Cildimiz pürüzsüz görünse de yakından bakıldığında çukurlarla ve şişliklerle doludur.
He always magnifies the problems.
He always magnifies the problems.
Sorunları hep abartır.
Mail.
Postalamak, mektup göndermek, mail atmak.
Mail.
He mailed it last week, but it still hasn't arrived.
He mailed it last week, but it still hasn't arrived.
Geçen hafta postaladı ama ulaşmadı.
I mailed them using the link.
I mailed them using the link.
Onlara linki kullanarak mail attım.
Maim.
Sakatlamak.
Maim.
Many civilians have been maimed by land mines.
Many civilians have been maimed by land mines.
Çok sayıda sivil kara mayınları nedeniyle sakatlandı.
Maintain.
Sürmek, devam ettirmek, bakmak, bakımını yapmak, iddia etmek.
Maintain.
Two families have maintained close links.
Two families have maintained close links.
İki aile arasında sıkı bağlar sürüyor.
The roads in the town were maintained.
The roads in the town were maintained.
Kasabanın yollarının bakımı yapılmıştı.
She maintains that she's being criticized simply for telling the truth.
She maintains that she's being criticized simply for telling the truth.
Sadece doğruyu söylediği için eleştirildiğini iddia ediyor.
Make.
Yapmak, yaptırmak, oluşturmak.
Make.
He made a chocolate cake.
He made a chocolate cake.
Çikolatalı kek yaptı.
The kids made a real mess in the kitchen.
The kids made a real mess in the kitchen.
Çocuklar mutfakta tam bir karmaşa oluşturdular.
Malign.
İftira atmak, dil uzatmak.
Malign.
You are maligning a respectable body of men.
You are maligning a respectable body of men.
Saygın bir insan topluluğuna iftira atıyorsunuz.
Maltreat.
Eziyet etmek, hırpalamak.
Maltreat.
It is never okay to maltreat another person.
It is never okay to maltreat another person.
Başka bir insana eziyet etmek asla doğru değildir.
Manacle.
Kelepçelemek.
Manacle.
His arm was manacled to a ring on the wall.
His arm was manacled to a ring on the wall.
Kolu duvardaki bir halkaya kelepçelenmişti.
Manage.
İdare etmek, başarmak.
Manage.
He's not very good at managing people.
He's not very good at managing people.
İnsanları idare etmekte pek iyi değil.
I only just managed to finish on time.
I only just managed to finish on time.
Zamanında bitirmeyi ancak başardım.
Maneuver.
Manevra yapmak.
Maneuver.
He brilliantly maneuvered himself Back to power.
He brilliantly maneuvered himself back to power.
Kendini tekrar iktidara getirmek için ustaca bir manevra yaptı.
Mangle.
Parçalamak, bozmak.
Mangle.
His arm was mangled in the machine.
His arm was mangled in the machine.
Kolu makinede parçalanmıştı.
Manhandle.
Tartaklamak.
Manhandle.
Security guards had manhandled some of the fans.
Security guards had manhandled some of the fans.
Güvenlik görevlileri bazı taraftarları tartakladı.
Manicure.
Manikür yapmak.
Manicure.
You could help me style my hair, manicure my nails.
You could help me style my hair, manicure my nails.
Saçımı şekillendirmeme, tırnaklarıma manikür yapmama yardım edebilirsin.
Manipulate.
Manipüle etmek, hile yapmak.
Manipulate.
Her success is partly due to her ability to manipulate the media.
Her success is partly due to her ability to manipulate the media.
Başarısının bir kısmı da medyayı manipüle etme yeteneğinden kaynaklanıyor.
Manufacture.
İmal etmek, üretmek, uydurmak.
Manufacture.
He works for a company that manufactures car parts.
He works for a company that manufactures car parts.
Araba parçaları üreten bir şirkette çalışıyor.
She insisted that story had been manufactured.
She insisted that story had been manufactured.
O bu hikayenin uydurulduğunu iddia etti.
Map.
Haritasını yapmak.
Map.
They mapped first human genome was in two thousand three.
They mapped first human genome was in two thousand three.
İlk insan genomu haritasını iki bin üç yılında yaptılar.
Mar.
Bozmak, sakatlamak.
Mar.
Water will mar the finish of polished wood.
Water will mar the finish of polished wood.
Su, cilalı ahşabın yüzeyini bozar.
Maraud.
Yağmalamak.
Maraud.
Robbers marauded neighborhood houses while their owners were away.
Robbers marauded neighborhood houses while their owners were away.
Hırsızlar, ev sahipleri evde yokken mahalledeki evleri yağmaladı.
March.
Uygun adım yürümek.
March.
He started to march away, and the others fell in behind him.
He started to march away and the others fell in behind him.
Uygun adım yürümeye başladı, diğerleri de onun ardına düştüler.
Mark.
İşaretlemek, çizmek.
Mark.
Mark the place on the map.
Mark the place on the map.
Haritada yeri işaretleyin.
Market.
Pazarlamak, alışveriş yapmak.
Market.
Their products are very cleverly marketed.
Their products are very cleverly marketed.
Ürünleri çok akıllıca pazarlanıyor.
Marry.
Evlenmek, evlendirmek.
Marry.
They don't have any plans to marry at present.
They don't have any plans to marry at present.
Şu an evlenmeyi düşünmüyorlar.
Marshal.
Sıralamak, dizmek.
Marshal.
The rebels marshalling their forces in the countryside.
The rebels marshalling their forces in the countryside.
İsyancılar, kırsalda güçlerini diziyorlar.
Marvel.
Hayret etmek, şaşmak.
Marvel.
I often marvel that humans can treat each other so badly.
I often marvel that humans can treat each other so badly.
İnsanların birbirlerine nasıl bu kadar kötü davranabildiğine sık sık şaşarım.
Mash.
Ezmek, püre yapmak.
Mash.
Mash the potatoes and put butter in.
Mash the potatoes and put butter in.
Patatesleri ezin ve içine tereyağı koyun.
Mask.
Maskelemek, gizlemek.
Mask.
The tastelessness of the meat was masked by a heavy gravy.
The tastelessness of the meat was masked by a heavy gravy.
Etin tatsızlığı yoğun bir sosla maskelenmişti.
Masquerade.
Sahte tavır takınmak.
Masquerade.
There are a lot of unqualified people masquerading as experts.
There are a lot of unqualified people masquerading as experts.
Uzmanmış gibi sahte tavır takınan bir sürü niteliksiz insan var.
Massacre.
Katliam yapmak.
Massacre.
Hundreds of civilians were massacred in the raid.
Hundreds of civilians were massacred in the raid.
Baskında yüzlerce sivil katledildi.
Massage.
Masaj yapmak, ovmak.
Massage.
Would you massage my shoulders?
Would you massage my shoulders?
Omuzlarıma masaj yapar mısın?
Master.
Hakim olmak, kontrol etmek.
Master.
I finally mastered my fear of flying.
I finally mastered my fear of flying.
Sonunda uçuş korkuma hakim oldum.
Mastermind.
Çekip çevirmek, idare etmek.
Mastermind.
He's believed to have masterminded the attacks.
He's believed to have masterminded the attacks.
Saldırıları çekip çeviren kişinin o olduğu düşünülüyor.
Match.
Karşılaştırmak, eşlemek, benzemek.
Match.
How can we match our generosity against theirs?
How can we match our generosity against theirs?
Cömertliğimizi onlarınkiyle nasıl karşılaştırabiliriz?
Mate.
Eşlemek, dengini bulmak, çiftleşmek.
Mate.
Mating a horse with a donkey produces a mule.
Mating a horse with a donkey produces a mule.
Atla eşeğin çiftleştirilmesinden katır elde edilir.
Materialize.
Gerçekleşmek, cisimleştirmek.
Materialize.
He was promised a promotion but it never materialized.
He was promised a promotion but it never materialized.
Kendisine terfi sözü verilmişti ama bu söz gerçekleşmedi.
Matter.
Önemi olmak.
Matter.
It didn't matter that our best player was injured after ten minutes, we still won.
It didn't matter that our best player was injured after ten minutes, we still won.
En iyi oyuncumuzun on dakika sonra sakatlanmasının bir önemi yoktu, yine de kazandık.
Mature.
Olgunlaşmak.
Mature.
Girls are said to mature faster than boys.
Girls are said to mature faster than boys.
Kızların erkeklerden daha çabuk olgunlaştığı söylenir.
It took several years for her ideas to mature.
It took several years for her ideas to mature.
Fikirlerinin olgunlaşması birkaç yıl aldı.
More.
Hırpalamak, yaralamak, hayvan saldırısı ile
More.
A small boy was mauled by the neighbor's dog.
A small boy was mauled by the neighbor's dog.
komşunun köpeği küçük bir çocuğu hırpaladı.
May.
Ebilmek,
May.
I may see you tomorrow before I leave.
I may see you tomorrow before I leave.
yarın ayrılmadan önce seni görebilirim.
Mean.
Kastetmek, demek istemek, anlamına gelmek.
Mean.
What does this word mean?
What does this word mean?
Bu kelime ne anlama geliyor?
Meander.
Dolambaçlı yoldan gitmek, boş boş dolanmak.
Meander.
We spent the afternoon meandering around the streets.
We spent the afternoon meandering around the streets.
Öğleden sonramızı sokaklarda boş boş dolanarak geçirdik.
Measure.
Ölçmek, tartmak.
Measure.
This machine measures your heart rate.
This machine measures your heart rate.
Bu makine kalp atış hızınızı ölçer.
Meddle.
Burnunu sokmak, karışmak.
Meddle. People shouldn't meddle with things they don't understand.
People shouldn't meddle with things they don't understand.
İnsanlar anlamadıkları konulara burnunu sokmamalı.
Mediate.
Arabuluculuk yapmak.
Mediate.
Negotiators were called in to mediate between the two sides.
Negotiators were called in to mediate between the two sides.
İki taraf arasında arabuluculuk yapmak üzere müzakereciler çağrıldı.
Meditate.
Düşünmeye dalmak, meditasyon yapmak.
Meditate.
He meditated on the consequences of his decision.
He meditated on the consequences of his decision.
Kararının sonuçlarını düşünmeye daldı.
She meditates for twenty minutes every day.
She meditates for twenty minutes every day.
Her gün yirmi dakika meditasyon yapıyor.
Meet.
Tanışmak, görüşmek.
Meet.
Would you like to meet my brother?
Would you like to meet my brother?
Kardeşimle tanışmak ister misin?
Meliorate.
Düzeltmek, iyileştirmek.
Meliorate.
That can obviously ameliorate the activity in the patients.
That can obviously meliorate the activity in the patients.
Bu hastalardaki aktiviteyi açıkça iyileştirebilir.
Mellow.
Yumuşamak, yumuşatmak, olgunlaşmak.
Mellow.
The years have mellowed her.
The years have mellowed her.
Yıllar onu yumuşattı.
The sun mellowed the fruit.
The sun mellowed the fruit.
Güneş meyveyi yumuşattı.
Melt.
Erimek, eritmek.
Melt.
The snow usually melts by mid-March.
The snow usually melts by mid-March.
Kar genellikle Mart ayının ortalarına doğru erir.
Memorize.
Ezberlemek.
Memorize.
He memorized his friends' phone numbers.
He memorized his friends' phone numbers.
Arkadaşlarının telefon numaralarını ezberledi.
Menace.
Tehdit etmek, gözdağı vermek.
Menace.
Hurricane menaced the eastern coast for a week.
Hurricane menaced the eastern coast for a week.
Kasırga bir hafta boyunca doğu kıyılarını tehdit etti.
Mend.
Onarmak, düzelmek, iyileşmek.
Mend.
Could you mend this hole in my shirt?
Could you mend this hole in my shirt?
Gömleğimdeki bu deliği onarabilir misin?
The bones in my broken wrist took eight weeks to mend.
The bones in my broken wrist took eight weeks to mend.
Kırık bileğimdeki kemiklerin iyileşmesi sekiz hafta sürdü.
Menstruate.
Regl olmak, adet görmek.
Menstruate.
Do you menstruate regularly?
Do you menstruate regularly?
Düzenli adet görüyor musunuz?
Mention.
Bahsetmek, anmak.
Mention.
Did she mention me in her letter?
Did she mention me in her letter?
Mektubunda benden bahsetti mi?
Meow.
Miyavlamak.
Meow.
A cat meowed from somewhere in the house.
A cat meowed from somewhere in the house.
Evin bir yerinden bir kedi miyavladı.
Merge.
Kaynaşmak, birleşmek.
Merge.
They decided to merge the two companies into one.
They decided to merge the two companies into one.
İki şirketi birleştirmeye karar verdiler.
Merit.
Hak etmek, değmek.
Merit.
These recommendations merit careful attention.
These recommendations merit careful attention.
Bu tavsiyelerin dikkatle dinlenmeyi hak ediyor.
Meter.
Ölçmek.
Meter.
Most water companies meter water consumption.
Most water companies meter water consumption.
Su şirketlerinin çoğu su tüketimini ölçer.
Migrate.
Göç etmek.
Migrate.
These animals migrate every year.
These animals migrate every year.
Bu hayvanlar her yıl göç ederler.
Mildew.
Küflenmek.
Mildew.
The cheese mildewed in ten days.
The cheese mildewed in ten days.
Peynir on gün içinde küflendi.
Militate.
Etkilemek, ağır basmak.
Militate.
All this did not militate our success.
All this did not militate our success.
Bütün bunlar başarımızı etkilemedi.
Milk.
Sağmak, sömürmek.
Milk.
İnekleri elle sağmak ustalık gerektiren bir iştir.
Milking a cow by hand is a skilled process.
Milking a cow by hand is a skilled process.
If the press hear about this, they will milk the story for weeks.
If the press hear about this, they will milk the story for weeks.
Basın bunu duyarsa haftalarca bu haberi sömürür.
Mimic.
Taklit etmek.
Mimic.
She was mimicking the various people in our office.
She was mimicking the various people in our office.
Ofisimizdeki çeşitli insanları taklit ediyordu.
Mince.
İnce ince doğramak, kıymak.
Mince.
Mince the onion and sauté it in butter.
Mince the onion and sauté it in butter.
Soğanı incecik doğrayıp tereyağında kavurun.
Mind.
Dikkat etmek, önemsemek.
Mind.
Mind that you don't bang your head on the shelf when you stand up.
Mind that you don't bang your head on the shelf when you stand up.
Ayağa kalktığınızda başınızı rafa çarpmamaya dikkat edin.
Mine.
Mayın döşemek, kazıp çıkarmak.
Mine.
They mine copper.
They mine copper.
Bakır çıkarıyorlar.
The desert has been heavily mined.
The desert has been heavily mined.
Çöle çok fazla mayın döşenmiş.
Mingle.
Karışmak, karıştırmak.
Mingle.
He seems to be mingling with the other guests.
He seems to be mingling with the other guests.
Diğer misafirlerin arasına karışmış gibi görünüyor.
Minimize.
Azaltmak, en aza indirmek, küçümsemek, önemsememek.
Minimize.
We must minimize the risk of infection.
We must minimize the risk of infection.
Enfeksiyon riskini en aza indirmeliyiz.
He minimized his involvement in the scandal.
He minimized his involvement in the scandal.
Skandala karışma olasılığını küçümsedi.
Mire.
Çamura batmak, çamura saplanmak.
Mire.
The car was mired in the muck.
The car was mired in the muck.
Araba çamura saplanmıştı.
Misbehave.
Yaramazlık yapmak, edepsiz davranmak.
Misbehave.
I was always getting in trouble for misbehaving at school.
I was always getting in trouble for misbehaving at school.
Okulda yaramazlık yaptığım için sürekli başım derde giriyordu.
Misjudge.
Yanlış hüküm vermek, yanlış değerlendirmek.
Misjudge.
I thought he wasn't going to support me, but I misjudged him.
I thought he wasn't going to support me, but I misjudged him.
Bana destek olmayacağını düşünüyordum ama onu yanlış değerlendirmişim.
Mislay.
Yanlış yere koymak, kaybetmek.
Mislay.
Could I borrow a pen? I have mislaid mine.
Could I borrow a pen? I have mislaid mine.
Bir kalem ödünç alabilir miyim? Benimkini kaybettim.
Mislead.
Yanıltmak, yanlış yönlendirmek.
Mislead.
We're not misleading people, and we're not pretending to be something we're not.
We're not misleading people, and we're not pretending to be something we're not.
İnsanları yanıltmıyoruz, olmadığımız biriymiş gibi davranmıyoruz.
Mismanage.
İdare edememek, kötü yönetmek.
Mismanage.
Many of these healthcare plans have been mismanaged.
Many of these healthcare plans have been mismanaged.
Bu sağlık planlarının çoğu kötü yönetildi.
Misplace.
Yanlış yerleştirmek, yanlış yere koymak.
Misplace.
I am always misplacing my eyeglasses.
I am always misplacing my eyeglasses.
Gözlüklerimi sürekli yanlış yere koyuyorum.
Misprint.
Yanlış basmak, baskı hatası Yapmak.
Misprint.
He misprinted the books.
He misprinted the books.
Kitapları yanlış basmış.
Misrepresent.
Yanlış tanıtmak, yanlış anlatmak.
Misrepresent.
He misrepresented facts about his legal experience on his application.
He misrepresented facts about his legal experience on his application.
Başvurusunda hukuki deneyimine ilişkin gerçekleri yanlış anlattı.
Miss.
Iskalamak, vuramamak, özlemek.
Miss.
You'll miss your flight if you don't hurry up.
You'll miss your flight if you don't hurry up.
Acele etmezseniz uçağınızı kaçıracaksınız.
I still miss my old car.
I still miss my old car.
Hala eski arabamı özlüyorum.
Misspell.
İmla hatası yapmak, yanlış yazmak.
Misspell.
Sorry I misspelled your last name.
Sorry, I misspelled your last name.
Soyadınızı yanlış yazdığım için özür dilerim.
Mistake.
Karıştırmak, yanlış anlamak.
Mistake.
You can't mistake their house, it has a bright yellow front door.
You can't mistake their house, it has a bright yellow front door.
Evlerini karıştırmanız mümkün değil, parlak sarı bir ön kapısı var.
Mistranslate.
Yanlış çeviri yapmak.
Mistranslate.
The name of the dish was clearly mistranslated.
The name of the dish was clearly mistranslated.
Yemeğin adı açıkça yanlış çevrilmişti.
Mistreat.
Hor kullanmak, kötü davranmak.
Mistreat.
We should not mistreat other people.
We should not mistreat other people.
Başkalarına kötü davranmamalıyız.
Mistrust.
Güvenmemek.
Mistrust.
I've always mistrusted leaders who make too many promises.
I've always mistrusted leaders who make too many promises.
Çok fazla vaatte bulunan liderlere hiç güvenmedim.
Misunderstand.
Yanlış anlamak, ters anlamak.
Misunderstand.
I think she misunderstood what I meant.
I think she misunderstood what I meant.
Sanırım ne demek istediğimi yanlış anladı.
Misuse.
Kötüye kullanmak, suistimal etmek.
Misuse.
Her opponents claim that she misused her position.
Her opponents claim that she misused her position.
Rakipleri onun konumunu kötüye kullandığını iddia ediyor.
Mix.
Karıştırmak, katmak.
Mix.
Mix the eggs into the flour.
Mix the eggs into the flour.
Yumurtaları unun içine karıştırın.
Moan.
İnlemek.
Moan.
Let me die, he moaned.
Let me die, he moaned.
Bırakın öleyim, diye inledi.
Mob.
Topluca saldırmak, yoğun ilgi görmek.
Mob.
They were mobbed by fans when they arrived at the theater.
They were mobbed by fans when they arrived at the theater.
Tiyatroya geldiklerinde hayranları tarafından yoğun ilgi gördüler.
Mobilize.
Seferber etmek, hareketlendirmek.
Mobilize.
Troops have been mobilizing for the past three weeks.
Troops have been mobilizing for the past three weeks.
Son üç haftadır askeri birlikler seferber ediliyor.
We're teaching people to mobilize and show their support for their countries.
We're teaching people to mobilize and show their support for their countries.
İnsanlara harekete geçmeyi ve ülkelerine destek olmayı öğretiyoruz.
Mock.
Alay etmek.
Mock.
They were mocking him because he kept falling off his bike.
They were mocking him because he kept falling off his bike.
Bisikletinden düştüğü için onunla alay ediyorlardı.
Model.
Model yapmak, biçimlendirmek, kalıbını çıkarmak.
Model.
The new process has to be modeled and tested.
The new process has to be modeled and tested.
Yeni sürecin modellenmesi ve test edilmesi gerekiyor.
The whole car can be modeled on a computer before a single component is made.
The whole car can be modeled on a computer before a single component is made.
Tek bir parça bile üretilmeden önce arabanın tamamı bilgisayarda biçimlendirilebiliyor.
Moderate.
Hafifletmek, yatıştırmak, başkanlık etmek.
Moderate.
The weather prediction is for strong winds, moderating by evening.
The weather prediction is for strong winds, moderating by evening.
Hava durumu tahmini olarak kuvvetli rüzgar bekleniyor, akşam saatlerinde hafifleyecek.
They asked him to moderate the debate.
They asked him to moderate the debate.
Kendisinden tartışmaya başkanlık etmesini istediler.
Modernize.
Modernleştirmek, yenilemek.
Modernize.
We decided to modernize our kitchen.
We decided to modernize our kitchen.
Mutfağımızı modernize etmeye karar verdik.
Modify.
Değiştirmek, nitelemek.
Modify.
We modified some of the wording in the second version.
We modified some of the wording in the second version.
İkinci versiyonda bazı ifadeleri değiştirdik.
Moisten.
Nemlendirmek, ıslatmak.
Moisten.
Moisten the cloth before using it to clean glass.
Moisten the cloth before using it to clean glass.
Camı temizlemeden önce bezi ıslatın.
Mold.
Kalıba dökmek, biçimlendirmek.
This plastic is going to be molded into plates.
This plastic is going to be molded into plates.
Bu plastik, levhalar halinde kalıplanacak.
Molest.
Taciz etmek, sataşmak.
Molest.
The couple were molested while walking through the park.
The couple were molested while walking through the park.
Çift, parkta yürürken tacize uğradı.
Monopolize.
Tekeline almak.
Monopolize.
Don't let him monopolize you like he did at the last party.
Don't let him monopolize you like he did at the last party.
Geçen partide yaptığı gibi seni tekeline almasına izin verme.
Moo.
Böğürmek.
Moo.
A dozen cows mooed sadly.
A dozen cows mooed sadly.
Bir düzine inek hüzünle böğürdü.
Moonlight.
Ekstra bir işte çalışmak.
Moonlight.
A teacher, he moonlighted as a cabbie in the evenings to pay the rent.
A teacher, he moonlighted as a cabbie in the evenings to pay the rent.
Öğretmendi, akşamları kirayı ödeyebilmek için taksi şoförlüğünü ek iş olarak yapıyordu.
More.
Demir atmak, demirlemek.
More.
We moored further up the river.
We moored further up the river.
Nehrin daha yukarısına demirledik.
Mop.
Paspaslamak.
Mop.
He mopped the bathroom floor.
He mopped the bathroom floor.
Banyonun zeminini paspasladı.
Mortgage.
İpotek etmek.
Mortgage.
They had to mortgage their home to borrow enough money.
They had to mortgage their home to borrow enough money.
Yeterli parayı ödünç alabilmek için evlerini ipotek etmek zorunda kaldılar.
Mortify.
Küçük düşürmek, mahcup olmak.
Mortify.
The teacher was mortified by his inability to answer the question.
The teacher was mortified by his inability to answer the question.
Öğretmen soruya cevap veremediği için çok mahcup olmuştu.
Mother.
Annelik etmek.
Mother.
Leave me alone, I don't need to be mothered.
Leave me alone, I don't need to be mothered.
Beni rahat bırakın, annelik edilmesine ihtiyacım yok.
Motion.
El ile işaret etmek.
Motion.
He motioned me to sit down.
He motioned me to sit down.
Oturmamı elle işaret etti.
Motivate.
Motive etmek.
Motivate.
You have first got to motivate the children and then to teach them.
You have first got to motivate the children and then to teach them.
Önce çocukları motive etmeniz, sonra da onlara öğretmeniz gerekiyor.
Mount.
Monte etmek, üzerine yerleştirmek, binmek, çıkmak, tırmanmak.
Mount.
She mounted her horse and rode off.
She mounted her horse and rode off.
Atına binip uzaklaştı.
Cameras are mounted around the city.
Cameras are mounted around the city.
Şehrin her yerine kameralar yerleştirildi.
Mourn.
Yas tutmak.
Mourn.
He is mourning the death of his father.
He is mourning the death of his father.
Babasının ölümünün yasını tutuyor.
Move.
Hareket etmek, taşınmak.
Move.
We're moving to Paris.
We're moving to Paris.
Paris'e taşınıyoruz.
In chess, the pieces can only move in certain directions.
In chess, the pieces can only move in certain directions.
Satrançta taşlar sadece belirli yönlerde hareket edebilir.
Mow.
Biçmek.
Mow.
You can't mow the grass if it's wet.
You can't mow the grass if it's wet.
Çimler ıslaksa biçemezsin.
Muddle.
Karıştırmak, kafa karıştırmak.
Muddle.
I wish you wouldn't muddle my books.
I wish you wouldn't muddle my books.
Keşke defterlerimi karıştırmasaydın.
The more you talk, the more you muddle me.
The more you talk, the more you muddle me.
Ne kadar çok konuşursan, o kadar kafamı karıştırıyorsun.
Mug.
Saldırıp soymak.
Mug.
He was mugged in broad daylight.
He was mugged in broad daylight.
Gündüz vakti soyuldu.
I was walking out to my car when this guy tried to mug me.
I was walking out to my car when this guy tried to mug me.
Arabama doğru yürürken bir adam beni soymaya çalıştı.
Multiply.
Çarpmak, çoğaltmak.
Multiply.
If you multiply seven by nine you get sixty-three.
If you multiply seven by nine you get sixty-three.
yediyi dokuz ile çarparsanız altmış üç sonucunu elde edersiniz.
In warm weather these germs multiply rapidly.
In warm weather these germs multiply rapidly.
Sıcak havalarda bu mikroplar hızla çoğalır.
Mumble.
Mırıldamak, gevelemek.
Mumble.
Don't mumble, I can't hear what you're saying.
Don't mumble, I can't hear what you're saying.
Mırıldanma, ne dediğini duyamıyorum.
Munch.
Katur kutur yemek, sesli yemek.
Munch.
He was munching on an apple.
He was munching on an apple.
Bir elmayı katur kutur yiyordu.
Murder.
Katletmek, öldürmek.
Murder.
If he's late again, I'll murder him.
If he's late again, I'll murder him.
Eğer bir daha geç kalırsa onu öldüreceğim.
Murmur.
Mırıldanmak.
Murmur.
He was murmuring to himself.
He was murmuring to himself.
Kendi kendine mırıldanıyordu.
Muse.
Düşünceye dalmak.
Muse.
It is useless to muse upon past errors.
It is useless to muse upon past errors.
Geçmişteki hatalar üzerinde düşünceye dalmanın faydası yoktur.
Muster.
Toplamak, toplanmak.
Muster.
The general mustered his troops.
The general mustered his troops.
General birliklerini topladı.
Mutilate.
Sakatlamak, bozmak, kesip parçalamak.
Mutilate.
His arm was mutilated in the accident.
His arm was mutilated in the accident.
Kazada kolu sakatlandı.
The child mutilated the book with his scissors.
The child mutilated the book with his scissors.
Çocuk kitabı makasla parçaladı.
Mutiny.
Ayaklanmak, isyan etmek.
Mutiny.
The troops mutinied against their officers.
The troops mutinied against their officers.
Askerler subaylarına karşı isyan ettiler.
Mutter.
Homurdanmak, söylenmek.
Mutter.
There has to be another way, he muttered.
There has to be another way, he muttered.
Başka bir yol olmalı, diye homurdandı.
Muzzle.
Susturmak, sesini kesmek, ağzını bağlamak, ağızlık takmak, hayvanlar için.
Muzzle.
The new Secrecy A C will muzzle the media and the opposition.
The new Secrecy A C will muzzle the media and the opposition.
Yeni gizlilik yasası medyayı ve muhalefeti susturacak.
Dangerous dogs should be muzzled.
Dangerous dogs should be muzzled.
Tehlikeli köpeklere ağızlık takılmalıdır.
Mystify.
Şaşırtmak, hayret ettirmek.
Mystify.
I was mystified by her decision.
I was mystified by her decision.
Onun bu kararı beni şaşırttı.